Olalım. Değerli konuklarımız, eğer bu şekilde devam edersek biz konserimizi oluşturamayacağız. Sizi sakinliğe davet ediyorum. Değerli konuklarımız, gördüğünüz gibi saz arkadaşlarım yerine saz arkadaşlarım yerlerini aldılar. Basın mensupları, tekrar rica ediyorum sizlerden. Lütfen sahneyi sanatçılarımıza bırakır mısınız? Lütfen arkadaşlar. Akşamımızın seyrini değiştirmek istemiyoruz. Güzel bir şekilde basın gecesini yaşamak istiyoruz. Biz burada çalışan gazetecilerin gecesini yaşatmak istiyoruz.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar lütfen. Ve beyefendi burada Basın İş Sendikası Genel Başkanı olarak, yani bu yasanın bir tarafı olarak konuşmak üzere çıktı. Konuşması bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Herhangi bir şekilde atıfta bulunduğu, söylediği, biz böyle bir ortam istemiyoruz.
Abicim ben almıyorum.
Buraya eğlenmeye geldik ve arkadaşlarımız eğlenecekler. Taraftar olabilirsiniz, karşısında olabilirsiniz. Biz bu işin hiçbir yerinde değiliz. Ve lütfen, lütfen oturun, konserimiz devam edecek. Çok değerli sanatçılarımız şimdi sahneye gelecekler ve eğlenmeye devam edin lütfen. Evet.
Evet sayın konuklarımız, sizleri yerlerinize oturmaya davet ediyorum. Lütfen ayakta kalmayalım. Evet, değerli arkadaşlarım.